Sizlerle tanıştırmak benim için bir onur, bir gurur. Evet Leman ablam, hoş geldin.
Hoş bulduk Geronimo.
Nasılsın? Görüşmeyeli ablam.
İyiyim, sağlığına duacıyım.
Evet, çok güzelsin. <laughs>
<laughs> Sağ olasın. Çok güzel. Burası olağanüstü güzel bir yer. Bir de o bütün söylediğin canların da geziyorlar galiba burada. Çok güzel bir atmosfer var.
Teşekkür ederim. Evet, onların ruhları burada.
Senin olduğun yer iyi oluyor.
Teşekkür ederim. Şimdi sayın seyircilerim, ben e, Leman ablamıza bir sürpriz yaptık, bir vetere hazırladık. E, bütün genelinde şunu yaparlar. İşte güzel konuklarımızın, ozanlarımızın, böyle güzel değerlerin e, ölünce en çok işte ona önem veririz. Onun belirli bir farklı şeylerini ortaya koruruz. Biz diyoruz ki Leman ablamız yaşadığı dönemde bir de görsün bakayım kendisiyle ilgili bu güzel çalışmamızı. Öyle bir veteremiz var. Onu izleyelim, sonra yayınımıza devam edelim.
Uzun kızıl saçları, doğaya olan tutkusu, hayvan sevgisiyle tanınan Leman Sam, Türkiye'nin en güçlü kadın seslerinden biri. Uluslararası platformda ülkemizi başarıyla temsil etmiş, Portekiz Cumhurbaşkanı Mario Soares'a, A B D Başkanı George Bush'a, Malezya Kralı ve Kraliyet ailesine konserler vermiştir. Zülfü Livaneli şarkılarını en iyi yorumlayan sanatçılardan biridir. Kıyamam Sana, Rüzgar, Anladım ve İlla, Sam'ın geniş kitlelerce çok sevilmesinde rol oynayan önemli çalışmalarındandır.
Sömürmedim illa, sömürmedim sevdim.
Leman Sam bin dokuz yüz elli bir yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Babasının subay olması nedeniyle çocukluğu Hakkari, Gaziantep, Mersin, Ankara gibi birçok farklı yerde geçen Sam, problemli bir ailede büyüdü. Anne babası ayrı olan sanatçı, disiplinli ve oldukça otoriter bir yapıda yetiştirilmişti. Ancak kendisiyle daha sonra yapılacak olan röportajlarda konuyla ilgili olarak şunları söyleyecekti.
Doğrusu İstanbul'da el bebek gül bebek olarak büyümekten çok farklı kazanımlar elde ettim. Onun için çok mutluyum. Bir açıdan da hayatta ayaklarımın üstünde sağlam durmak adına belki de hayatla mücadele ede ede bir yerlere gelmiş olmamın da sonsuz yararları var. Bir de değişik coğrafyalarda geçmesi çocukluğumun. Dediğim gibi daha farklı kazanımlar. Daha sonraki kişiliğimin oluşmasında, yaptığım işte, söylediğim şarkıda, her şeyde bana çok faydalı oldu doğrusu.
Tiyatro, mim, dans ve şan eğitimi alan Sam, başlangıçta müziği meslek olarak seçmeyi hiç düşünmüyordu. Profesyonel müzik kariyeri başlamadan önce Spor Bakanlığı'nda tercümanlık, gazetecilik ve kısa bir dönem çiçekçilik de yapan şarkıcı, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılının sonlarına doğru İstanbul Devlet Operası'nda dışarıdan alınacak bir solist için açılan sınava girdi ve kazandı. Bir buçuk sene kadar orada bulunduktan sonra ekonomik şartlar nedeniyle kadro sınavına giremedi. Akabinde solist bir arkadaşının onu Mehmet Teoman'la tanıştırması Sam'a müzik dünyasının kapılarını açacaktı. Genç yaşta evlenen şarkıcının Şehnaz Sam ve Şevval Sam isimlerinde iki kız çocuğu dünyaya geldi. Ekonomik zorluklar ve şiddetli geçimsizlik sonucunda Leman Sam evliliğini noktaladı.
İlk albümü Zülfü Livaneli şarkılarını yorumladığı eserlerden oluşan Livaneli Şarkıları isimli albümdü ve albümün müzik marketlerde yer aldığı tarih bin dokuz yüz seksen sekizdi. Güçlü yorumuyla müzikseverlerin beğenisini kazanan Sam, bin dokuz yüz doksanda prodüksiyonunu Garo Mafya'nın yaptığı Çağrı albümünü dinleyicisiyle buluşturdu. bin dokuz yüz doksan ikide yayınladığı Ayak Sesleri isimli albüm birçok kişiye ulaştı ve dönemin en popüler çalışmalarından biri oldu. bin dokuz yüz doksan dörtte Eski Fotoğraflar ve bin dokuz yüz doksan sekizde Vedat Sakman'ın prodüktörlüğünü gerçekleştirdiği İlla albümlerinden sonra sanatçı yeni çalışması için hazırlıklarını sürdürdüğü açıklamasını yaptı. Sam Sport Festivali, Abdi İpekçi Barış ve Dostluk Derneği konseri, Türkmenistan Türkmenbaşı Akşabat konseri, Curaçao Türk Festivali gibi etkinliklerde yer almıştır ve birçok diplomatik konser vermiştir. Ayrıca hayvanlara düşkünlüğü sebebiyle bu konuda toplumsal duyarlılığı arttırmak yönünde birçok çalışma yapmıştır. Bununla ilgili olarak hakkında açılmış birçok dava bulunmaktadır. Doğal hayata önem vermekte ve çok sayıda hayvan beslemektedir. Bunların içerisinde ölen kedisi Domi onun için çok önemlidir. on dokuz kedisiyle birlikte yaşayan sanatçı sık sık hayvan barınaklarını ziyaret etmektedir. Bir sokak şarkıcısı olmanın onun için daha önemli olduğunu belirttiği açıklamasıyla da dikkat çekmiştir. Leman Sam bugünse Geronimo'nun konuğu. Hoş geldin Leman Sam, hoş geldin.
Evet, nasıl buldunuz bu çalışmaları?
Harika. Ellerine sağlık.
O zaman evet, biraz böyle gazeteci olunca da geçmişinde böyle karanlık olunca çok şeyleri buluyorsun, aydınlatıyorsun diye düşünüyorum.
Nerelerden buldun? Benim öyle arşiv saklamam olmadığı için bu tip programlarda sıkıntıya düşüyorum aslında. Çocuklar istediler benden ama maalesef ben biriktirmiyorum. Ben e, eşyaların e, ya da kentlerin, binaların eskisine çok şeyim ama kendi eskime dönmekten çok hoşlanmıyorum. Yani e, örneğin ben son günlerde dertli dertli Galata Köprüsü'nü özlüyorum.
Çok güzel.
O benim arkadaşımdı. Yani ona o kadar kötü davrandılar, o kadar şimdi öksüz yetim kenara attılar, çok sinirleniyorum. Yani isterdim ki, yani tabii gidebilirim şimdi ama onun o öksüz halini görmek istemiyorum, hayalimde kaldığı gibi kalsın. Hani kendime dair bir şey biriktirmiyorum. Taştır, eşyadır, tohumdur, işte bir şeyler biriktiriyorum, şiirdir, yazıdır ama kendime ait fotoğraf biriktirmek nedense hiç aklıma gelmedi. Yani günlük de tutmadım bugüne kadar. Böyle bir alışkanlığım yok. Teşekkür ederim. Bravo.
<laughs> Çok sağ olun. Ee, sayın seyircilerim, bu e, güzel yayınımızda var olan bu emekleri e, size sunmakla gurur duyuyoruz ama bir şeyi unutmak istemiyorum. Geçmek
Arkadaşlarım.